Saatlerimiz on beşi gösteriyor, devam ediyoruz sayın seyirciler. Hizbullah Hasan Nasrallah'ın öldürüldüğünü doğruladı. Bölgeye gideceğim. Bakalım bölgedeki son durum nasıl? Sertaç Murat Koç aktaracak bizlere. Ee, Sertaç, Hizbullah doğruladı, Nasrallah öldü.
Evet, İsrail dün iki bin altı savaşı da dahil olmak üzere Beyrut'un güney banliyölerine en büyük saldırısını gerçekleştirmişti. İlk etapta saldırıda altı bina vurulmuştu, yerle bir edilmişti. Tam e, bir tonu aşan ağırlığıyla e, zırh delici, tünel delici, yani dağları bile delebilen e, seksen beş füzeyle vurulduğunu açıklamıştı İsrail ordusu. Ardından da gece boyunca bu vurulan bina sayısı kırka kadar yükseldi. İsrail'in hedefinde Hasan Nasrallah vardı. İsrail ordusu bunu ilk etapta açıklamadı. İsrail kar, e, Hizbullah karargahlarını hedef aldığını ifade etmişti. Ama e, hedefindeki Hizbullah liderinin kim olduğunu söylemiyordu. İsrail medyası ise, Amerikan medyası ise hedefte Nasrallah'ın olduğunu, Hizbullah Genel Sekreterinin yani liderinin olduğunu ifade ediyordu. E, ama Hizbullah sessizliğe gömülmüştü. Hizbullah'a yakın kaynaklar Nasrallah'la iletişimin kesildiğini doğrulamıştı ama sağlık durumuna ta ki geride bıraktığımız dakikalara kadar hiçbir açıklama yapmamıştı ve o açıklama geldi. Beklenen açıklama, dünyanın gözünün kulağının çevrildiği bu açıklamada Hizbullah liderlerinin, genel sekreterlerinin dünkü bu anlattığım saldırıda öldürüldüğünü ifade etti. Şehit ifadesini kullandılar Hasan Nasrallah için. Kudüs ve Filistin yolunda şehit olmuştur ifadesiyle devam etti bu açıklama. İsrail'le de yine savaşmaya devam edeceğiz dedi Hizbullah. Peki Hasan Nasrallah kimdi? Dönüp baktığımızda altmış dört yaşındaydı Hasan Nasrallah. bin dokuz yüz altmışta yine içinde bulunduğumuz Beyrut'ta doğmuştu ve ilk olarak bin dokuz yüz seksenlerde Şii Emel Hareketi'ne katılmıştı Hizbullah lideri Hasan Nasrallah. Daha sonrasında bin dokuz yüz seksen ikide ise Hizbullah'a katılmıştı Hasan Nasrallah ve bin dokuz yüz doksan ikide aynı kendisi gibi aynı noktada İsrail tarafından öldürülen Abbas Musevi'nin yerine Hizbullah'ın lideri olmuştu. Tam otuz iki yıldır Hizbullah Genel Sekreterliği görevini yürütüyordu Hasan Nasrallah ve İsrail'in öldürecekler listesinin en başında yer alan isimlerden bir tanesiydi. Aynı Hamas lideri, şu anki Hamas lideri Yahya Sinvar gibi. Tabii otuz iki yıllık liderliği döneminde
Sertaç, orada ağlayanlar var mı? Ağıt yakanlar var mı?
Bu haberi aldıktan sonra.
Evet evet evet. Zaten insanlar ilk olarak Hizbullah'ın yaptığı bu açıklamaya bizim gibi onlar da Hizbullah'a yakın, hatta doğrudan Hizbullah'ın kontrol ettiği sosyal ağlardan ulaştılar. Bir anda e, tüm Beyrut'ta çığlıklar yükselmeye başladı e, ve e, Hasan Nasrallah'ın ben de öldüğünü aslında ilk olarak orada anladım. Yanımdakilere sorduğumda niçin ağlıyorlar diye. Çünkü e, İsrail herkesi vuruyor, öldürüyor burada. E, ama Nasrallah'ın öldüğünü onlar da doğrulamış oldu diyebiliriz. Tabii o e, ağlayanlar e, başkent Beyrut'un Dehiya, Burjel Barajna, Gubeyri Uzay gibi noktalarında daha yoğun ama Hizbullah an itibariyle izin vermediği için o bölgelere hala girilemiyor. Enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Şimdi e, buradaki durumu da aktaralım. Burası Emin Camii. Refik Hariri tarafından, yani yine bir suikaste kurban giden e, dönemin Lübnan Başbakanı tarafından yaptırıldığı için Hariri Camii olarak da biliniyor burası ama Emin Camii Beyrut'un en büyük camisi. Yine havai fişekler atılıyor. Ee, İsrail'e e, tehdit amaçlı yapılıyor bunlar. Tabii bu camiye de insanlar sığınmış durumda. İnsanların büyük üzüntü yaşadığı ifade ediliyor. Kendilerini çekmemizi istemediklerini bize işaret ediyorlar. Şu anda Beyrut'tan silah sesleri de geliyor yalnız o havai fişek olmayabilir demin aktardığım şey. Beyrut'un farklı noktalarından otomatik silah olduğunu değerlendiriyorum. E, silah sesleri de yükselmeye başladı. Tabii bu insanlar e, otuz iki yıldır e, Hizbullah liderini seviyorlardı. Onun için gözyaşlarını da e, saklamıyorlar. Tabii e, bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana Hizbullah lideriydi dedim Hasan Nasrallah. E, popülaritesi aslında kişiliğine de bağlı, biraz sert çıkışlarıyla tanınıyor, güçlü hitabetiyle biliniyordu ve özellikle İsrail'e yönelik yaptığı sert açıklamalarla adından söz ettiriyordu ki iki bin altıda yaşanan Hizbullah-İsrail savaşında da yine aslında galip Hizbullah'tı diyebiliriz ve popülaritesi daha da artmıştı Hasan Nasrallah'ın. Ama Suriye'de iç savaşın patlamasıyla Esad yanlısı bir politika izlemesi biraz prestij kaybettirse de ona Orta Doğu'da, Müslüman dünyasında e, Hizbullah'ın güçlü lideri olarak biliniyordu Hasan Nasrallah ama bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana e, lideri olduğu Hizbullah'ın genel sekreteri e, an itibariyle öldürülmüş durumda İsrail tarafından. Tabii buradaki insanlar hem e, Hasan Nasrallah için bir yandan ağıt yakıyorlar, bir yandan da buralara sığınan insanlar bunlar. Yani ülkenin güneyinden gelen, yine Dehiya'dan gelenler var buraya, buralara. E, Şii kökenli insanlar, hepsinin e, yüzünde bir matem havasını net şekilde okuyabiliyoruz. Kadınlar, çocuklar, işte herkes e, Birbirine bakıyor. Bundan sonra ne olacağını düşünüyor, belki de ne olacağını konuşuyorlar. Ama Hizbullah'ın e, Hasan Nasrallah'tan sonra lider olması beklenen iki isim var ama bunlardan Seyyid Haşim Seyfullah e, daha ağır basıyor. Ancak Hizbullah'tan yapılan açıklamada bu konuya henüz değinilmedi. Yeni liderlerinin kim olduğuna ilişkin bir e, açıklama yapılmadı ama e, İsrail'le savaşmaya devam edeceğiz ifadesi kullanıldı. Tabii Hizbullah'ın kuruluşuna, kökenine de baktığımız zaman e, aslında e, lider onlar için önemli ama aynı e, İran e, devletinin kendine benimsediği yol gibi onların da bir yolu var. Yani lider değişse de e, kim olursa olsun e, çizdikleri rota belli Hizbullah için. Özellikle İran'ın e, desteklediği bir yapı Hizbullah ve İran'ın aslında ne dersek ne derse o olacağı da net şekilde anlaşılıyor. Hizbullah'ın yeni yöneticisinin kim olması, kim olacağı bakımından. Tabii yeni düzen e, operasyonun adı buydu. İsrail e, tam kırk hedefi eş zamanlı olarak e, dün akşam saatlerinde başladı. Sabaha kadar sürdürdü ve yoğun şekilde bombaladı. İşte Hasan Nasrallah da e, bu saldırılarda hayatını kaybetti. Sadece başkent e, Beyrut'un Dehiya semtinde, yani Hizbullah'ın kontrolünde olan noktasında değil, e, Fat, Şüveyfat, Burjel Barajna, Hade ve Leylaki noktalarında da kırktan fazla bina yıkıldı. Tabii bu saldırılarda Nasrallah'la birlikte kaç kişi öldü hala bilinmiyor. Bir açıklama yapılmadı ne Lübnan Sağlık Bakanlığı'ndan ne Hizbullah'tan. Sadece Hasan Nasrallah'ın adını açıkladı Hizbullah ama İsrail'e göre yine Rıdvan gücünün, yani Hizbullah'ın askeri kanadının, askeri Tugay'ının komutanlarının, ki onlardan en önemlilerinden bir tanesi Ali Karaki ile birlikte tüm lider kadrosunun öldürüldüğünü de açıkladığı İsrail diyebiliriz ama Hizbullah'tan an itibariyle bir açıklama gelmiş durumda değil. Tabii Hizbullah karargahlarını nerede olduğunu biliyordu İsrail. Buraları bombaladı. İlk gerçekleştirdiği saldırı dalgasında, ardından da demin söylediğim bu kırk hedefe yönelik saldırı dalgasını yayarak, çeperlerini genişleterek devam ettirdi. Peki Hasan Nasrallah'ın yeri nasıl tespit edilmişti? Şimdi bu insanlar ağlıyor bir yandan, bir yandan da bunu merak ediyor. Kendi sosyal ağlarında da nasıl olabilir böyle bir şey diye birbirlerine soruyorlar. Biz de bunları görebiliyoruz, okuyabiliyoruz. Çünkü Hasan Nasrallah dünyada e, adeta hayalet vasfıyla e, dolaşan e, bir isimdi. Tırnak içinde söylüyorum tabii bunu. E, çünkü nerede olduğunu, nerede gizlendiğini, nasıl korunduğunu bilen insan sayısı neredeyse bir elimin parmağı kadardır. Belki de yoktur bile. Yani beşten bile azdır diyebiliriz ama İsrail bir istihbarat başarısına mı imza attı tekrar? Bunu da tırnak içinde söylüyorum tabii. Yani Nasrallah'ın yerini ya teknolojik yöntemlerle ya kendi ajan ağı vasıtasıyla belirleyip bu saldırıları gerçekleştirmiş olma ihtimali var. Bir diğer ihtimal ise Hizbullah'ın e, içine e, sızdırdığı ajanlarla olabilir ya da Hizbullah'ın içinden kendi e, bünyesine, yani Mossad'a, İsrail Gizli Servisine bir haber akışı olabilir. Çünkü yerinin gerçekten tespit edilmesinin zor bir isim olduğunu söylemiştim ki otuz iki yıl zaten İsrail'in hedef listesinin en üstünde olmasına rağmen e, hayatta kalmayı başarmış bir isimdi Hasan Nasrallah, e, ta ki dün akşama kadar ve dün akşam e, takvimler iki bin yirmi dört e, Eylül'ünün yirmi sekizinci gününü gösterdiğinde e, öldürüldü İsrail saldırısıyla diyebiliriz. Tabii e, bundan sonra ne olacak? İsrail çünkü Hizbullah'a yönelik değil sadece, Hamas'a da işaret ediyorlar. Husilere de işaret ediyorlar. Yine Suriye'deki bazı güçlere, Irak'taki bazı güçlere işaret ediyorlar. Kim İsrail devletini hedef alırsa onları biz hedef almaya devam edeceğiz diyor. Yani bu saldırı dalgası e, Türkiye'nin sürecin başından bu yana defaatle söylediği gibi hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem Dışişleri Bakanı Fidan'ın yani bölgeye yayacağı da anlaşılıyor ama bunun Gazze'den sonra ilk durağı an itibariyle Lübnan olmuşa benziyor. Yani İsrail Lübnan'ın kapısını sert şekilde çalıyor.
Evet.
İşte silah sesleri Beyrut semalarında Hasan Nasrallah için e, duyuluyor diyebiliriz. Yani Nasrallah'ın ölümüne tepki e, olarak İsrail'e bir gözdağı, gözdağı verilmek için havaya ateş açılıyor an itibariyle başkent Beyrut'ta da diyebiliriz.
Havaya ateş mi var?
Tabii burada sorulacak soru şu: İsrail durumu bir kara harekatına da evirebilir mi? Bunun için de ciddi hazırlıklar yaptı çünkü Lübnan'ın güneyine özellikle zırhlı birliklerine, tümenlerini konuşlandırdı ve kara harekatına hazırlık yapıyoruz diye açıktan da hem e, Kuzey Komutanı hem e, Halevi Genelkurmay Başkanı ve Galant net şekilde bu açıklamalarını yaptı. Ama şunu biliyoruz, aynı iki bin altıda olduğu gibi Beyrut'un güney banliyölerini yoğun şekilde bombalamaya devam edecek İsrail. Çünkü son olarak bölgedeki bir hastanenin, Bahman Hastanesi'nin bile ki o nokta e, Hizbullah'ın kontrolünde olan yerde yer alıyor. Hastane sonuçta sivil bir e, unsur. Sağlık çalışanları var, hastalar var, yaralılar var, tedavi olanlar var. Burayı derhal boşaltın, bombalayacağız dedi açıktan.
Evet.
E, bu e, önümüzdeki saatlerde, artık günler demeyeceğim, önümüzdeki saatlerde bu bombalamanın dozu iyice de artabilir ve Lübnan'da e, yaşanan bu gelişmeler iyice trajik bir boyuta ulaşabilir.
Aha. Evet Sertaç, şimdi Lübnan televizyonunda bir sunucu Hizbullah lideri Nasrallah'ın ölümünü duyururken gözyaşlarına hakim olmuş ve ağlamış. O görüntülerde yansımaya başladı.
Fakat şu bilgi var mı elimizde, yoksa ilerleyen saatlerde mi öğreniriz? Cenaze töreni nasıl düzenlenecek, nasıl olur?
Evet, Hizbullah bundan önce de e, yine İsrail saldırıları sonucu e, altı büyük saldırıda birçok önemli ismini kaybetti. yirmi sekiz Temmuz'da Fuat Şükür'ü, yine geride bıraktığımız günlerde İbrahim Akil'le birlikte on beş üst düzey komutanını, Muhammed Kubeysi'yi, yani birçok üst düzey e, Hizbullah mensubu komutanı lider kadrosundan öldürülmüştü. Onların hepsi için e, iki gün sonra, yani öldüklerini açıkladıktan iki gün sonra yine e, Dehya'da, Hizbullah'ın kontrolünde olan noktada e, kapalı bir e, salonları var, büyük bir salonları var. Burada e, bir cenaze töreni, bir seremoni düzenlemişti ama an itibariyle Hizbullah'tan e, liderleri için, Hasan Nasrallah için e, şu gün şu saatte e, bir tören düzenlenecek diye bir açıklama gelmedi diyebiliriz. Tabii Hizbullah'a yakın e, televizyonlar var, e, Manar var, e, Mayedan var. E, bu televizyonlar üstünden de aslında e, tüm dünyaya da servis ediyorlar bu görüntüleri açıktan. Yani e, biz ne kadar o bölgelere girip kameralarımızı kaldırdığımızda yüzlerinin görünmesini istemese bile Hizbullah mensupları dünyaya servis ettikleri bu görüntülerde açık açık e, tüm mensuplarının, o cenaze hekimlerin katıldığına ilişkin görüntüleri dünyaya servis etmekten de çekinmeyen bir yapı ama an itibariyle Hasan Nasrallah için herhangi bir cenaze töreninin düzenlenip düzenlenmeyeceğine ilişkin bir açıklama gelmedi. Ama demin de söylediğim gibi daha önceki komutanlara yönelik yapılan törenlerden de anımsayacağımız üzere iki gün sonra, yani yarın e, olmayabilir ama e, öbür gün kesinlikle bir cenaze töreni, bir seremoni gerçekleştirilecektir diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum bu durumda. Ee, Allah yardımcınız olsun. Sertaç Murat Koç da e, tüm e, bilgilerini bizlere aktardı değerli izleyiciler.